Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, dilerim hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere sulu boya renklendirme tekniği ile gün batımında deniz manzarası çalışması yapacağım. Öncelikle bu çalışmamda kullanacağım araç gereçleri tanıtmak istiyorum. E, Talens'in e, üç yüz gramlık e, Gold Press yani soğuk pres e, sulu boya kağıdını kullanacağım ben bu çalışmamda. Tabii sizler farklı markaların e, sulu boya kağıtlarını da kullanabilirsiniz. Fakat ben en az üç yüz gramlık olmasını öneriyorum. Çünkü gramajı düşük olanlar çalışma esnasında e, çok kabarıyor, buruşuyor e, ve çalışmakta bize zorluk çıkarıyor. E, bunun yanında kullanacağım Talens e, yine sulu boya fırçaları. Sapları kısa olduğu için bize kullanma kolaylığı da sağlıyor bu fırçalar. Evet, yine Art Creation'ın filament serisinden sulu boya fırçaları. Ve yine benim elimde mevcut olan e, Pebeo e, sulu boya fırçalarını yeri geldikçe arkadaşlar bunları e, kullanacağım. Yine Talens'in e, Van Gogh serisi e, yirmi dörtlü sulu boya seti var benim elimde. Bunu kullanacağım. Sizler isterseniz yine farklı bir markanın e, sulu boyasını kullanabilirsiniz. Ve e, detaylarda, rötuşlarda kullanmak için Poska'nın e, siyah ve beyaz marker kalemlerini çok az miktarda kullanacağım. Ama kullanmanız şart değil. Arzu ederseniz elinizde başka marker kalemler varsa onları da kullanabilirsiniz. Zaman zaman ben sulu boyanın beyaz renginde kullanacağım. Ee, çalışmamın sonlarında siz de arzu ederseniz yine e, kullanabilirsiniz. Ee, bu çalışmamı yapmak için bir de referans olarak bir fotoğrafı kullanacağım. Videonun detaylarını öğrenmek için e, sakın ayrılmayın ve izlemeye devam edin. Başlıyorum arkadaşlar.
Öncelikle e, bir H kalemle, e, resim kalemiyle çizimimizi yapalım. Çizim yaparken e, kalemimizi bastırmadan ve detaylara girmeden e, çizimimizi yapalım. Ben burada siz görün diye biraz daha bastırdım. Ama daha sonradan e, hamur silgiyle e, üzerindeki fazla kurşun kalem izlerini alacağım. E, çünkü e, bu kurşun kalemin e, çalışırken renklerimizi, boyamızı kirletmesini istemeyiz. E, sizler H kalem yerine bir H B kalem veya herhangi bir kurşun kalem de kullanabilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi e, bastırmadan, çok fazla da detaylara girmeden e, çizimimizi yapmamızdır. Evet, ben bir hamur silgiyle e, kurşun kalemin üzerindeki e, fazlalıkları hamur silgimi bastırarak almayı tercih ediyorum. E, daha sonra da yine temiz su ile ve fırça yardımı ile e, boyamak istediğim yerleri sulandırıyorum. E, burada gemiyi e, sulandırmıyorum, atlıyorum. Çünkü sulu boyamın istemediğim bir şekilde e, oradaki gemime taşmasını istemiyorum. Bu aşamada e, sulu boya maskeleme jeli de kullanabilirsiniz. Böyle bir jel var. E, boya almasını istemediğiniz yerleri e, jel ile kapatıp daha sonra kolayca kuruduktan sonra çıkarabiliyorsunuz ve istemediğiniz alanlar bu şekilde boyanmadan çıkmış oluyor. Ya da beyaz kalmasını istediğiniz alanlarda da bu jeli kullanabiliyorsunuz. Fakat ben bu çalışmamda e, sulu boya maskeleme jeli kullanmadım. E, bu şekilde kendim yer yer e, beyaz bırakarak ya da boyanmasını istemediğim yerleri e, boş bırakarak e, çalışmamı ilerlettim. Benim çalışmamın ebatları çok küçük, on sekiz çarpı yirmi altı santim ebatlarında. Bu yüzden daha ziyade ince uçlu sulu boya fırçalarını kullanmayı tercih ettim. Bir de sulu boyada öncelikle açık renklerden başlamamız gerekiyor. Öncelikle açık renkli alanları boyuyoruz. Daha sonra koyu renkli alanları boyuyoruz. Bunun sebebi ise bir hata yaptığımızda koyu renk, açık renkli alanları koyu renkli sulu boya ile kolayca kapatabilme imkanımızın olmasıdır. Tabii hata yaptığımız yerlerde sulu boyamızı temiz su ile temizledikten sonra kurulayıp fırçamızı bir silgi gibi kullanıp hata yaptığımız yerleri temizleyebiliriz ve bunu hemen çabucak yapmamız lazım. Ve bu esnada kağıdımızı yıpratmadan zarar vermememiz lazım. Aynı işlemi bir peçete ile ya da bir sünger yardımı ile de yapabiliriz. Evet, çalışmamda ben bir fotoğrafı referans aldım. Ekranın köşesinde bu fotoğrafı da görüyorsunuz. Fakat benim niyetim burada bunu birebir kopya etmek ya da taklit etmek değil. Zaten resim sanatı doğanın birebir aynısını kopya etmek değildir. Sizler de böyle bir fotoğrafı ya da doğadan bir görüntüyü ya da karşınızdaki modeliniz neyse referans aldığınız zaman tabii ki onu benzetme isteği de olabilir ama benim size önerim burada kendinizden bir şeyler katmanız, kendi renk dünyanızdan, kendi hislerinizden, kendi izlenimlerinizden bir şeyler katmanız, resminize kendi izleniminizle eklemeniz.
E, ben de bu çalışmamda kendi e, armoni bilgilerime dayanarak, e, kendi e, görüş açıma dayanarak e, renk tonlarında tabii ki birebir e, çalışmadım. Fakat isterseniz tabii ki o da o şekilde de çalışabilirsiniz. Bu da tamamen bir tercih meselesidir. Ama benim her zaman önerim e, resminize kendinizden bir şeyler katmanız. Zaten sanat orada başlıyor. Bu arada e, çalışmamızı açık renkleri boyadıktan sonra e, kurumasına izin veriyoruz. Eğer üzerine e, ikinci bir kat, üçüncü bir kat çalışmak istiyorsak bu aralarda mutlaka kurumasına izin vermeliyiz ki alttaki renklerle üstteki renkler birbirine karışmasın. E, ben bu çalışmamda aşama aşama gittim. Fakat siz isterseniz e, çalışmanızın tamamını açık renkleri e, kullandıktan sonra, yani çalışmanın tüm yüzeyinde açık renkleri sürüp e, bir astar gibi çalıştıktan sonra e, kurumasına izin verip e, daha sonra e, ikinci, üçüncü katlara koyu renklere geçebilirsiniz. E, bu da tamamen yine sizin tercihinize kalmış. E, nasıl rahat ediyorsanız, nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde aşama aşama da çalışabilirsiniz. Evet, burada birden beyaz bir denizden birden renkli bir şeye geçiş oldu denize. Ben aslında o kısmı renklendirmiştim ama kameram kayıttaydı. Fakat o sırada kayıt durmuş ve ben farkına varmamışım. Ve bu tip çalışmalarda maalesef bunları geriye alma imkanımız olmuyor. Ve onun için ben kaldığım yerden videomu çekmeye devam ettim.
Bu aşamada e, denizi renklendirirken öncelikle e, açık renklerimi sürdüm. E, bunlar genellikle sıcak renkler, e, gün batımı manzarası olduğu için ve kurumasına izin verdikten sonra daha sonra üzerine e, diğer renk tonlarımı, e, koyu renk tonlarımı girerek e, denizdeki e, dalgalanmaları, ışıltıları e, vermeyi tercih ettim.
İnce çizgilerde ise e, siyah alanlarda siyah marker kalemi kullandım. E, ufak tefek rötuşlar yaptım. Bunu da ister fırça ile yapabilirsiniz, isterseniz yine bir marker kalemi ile yapabilirsiniz. Yine beyaz marker kalemi ile bazı beyaz alanları güçlendirmem gerekiyordu. Onları da beyaz marker kalemi ile yaptım ve yine bazı alanları da yine sulu boyanın beyaz rengini kullanarak fırça ile beyazları güçlendirdim. Sulu boya gün batımında deniz manzarası çalışmamı bitirdim ve bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıkla kalın, sanatla kalın, Allah'a ısmarladık.